Selam. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle herkesin çok bilmediği hasideyi yapacağız. Haside genellikle hamile olup doğum yapan kadınlara verilir. Ee, şimdi tarifimizi veriyoruz arkadaşlar. iki yemek kaşığı sıvı yağım ve yüz gram da katı yağımı eritiyorum arkadaşlar. Şimdi bir çay bardağı suyumu bir bardağa aldım ve dört yemek kaşığı da şekerimi ekleyip karıştırdım. O bizim şerbetimiz olarak kalacak arkadaşlar. Şimdi yarım er, yağım eridi. Gördüğünüz gibi bakın unumu ekliyorum. Yavaş yavaş unumu ekliyorum. Arkadaşlar birden atmayın, yanmasın. Ee, unun kokusu çıkana kadar kavuracağız unumuzu. Ben e, tarifimin tamamına göre dört yemek kaşığı un koydum arkadaşlar. Ama bunu yavaş yavaş kavura kavura sakin sakin yaptım. Bu video tabi hızlandırılmış. Ee, siz ağır ağır yapın. O kavrulacak. Biraz kavrulduktan sonra zaten bakın bu rengi alacak. Bir tane daha son kaşığımı daha ekliyorum. Bakın topak topak olmasın arkadaşlar. O zaten önemli olan bir şey. Evet, geldik artık son aşamasına. Şimdi biraz daha kavurduktan sonra bakın rengi biraz daha koyulaştı. Şimdi üzerine şerbetimizi dökeceğiz. Ama dikkatli olun arkadaşlar, elinizi yakmayın. Azar azar bakın. Bu şekilde azar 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 koyduktan sonra zaten şerbeti koyduktan sonra da rengi biraz daha koyulaşıyor. Bakın bir iki dakika kadar daha böyle kavurursanız pişmiş olacak. Onun yağını verecek arkadaşlar. Yağını verdikten sonra hasideniz olmuş demektir. Zaten çok kolay gördüğünüz gibi. Ee, sadece biraz sabır gerektiren bir iş. <laughs> Evet, şimdi lavaşımla göstereceğim size, güzelce bir yedik afiyetle. Size de tavsiye ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.